İçiyorum.
Biraz daha durabilirsin. Yeni geldi elli bir.
İçtim.
E, elemanlar da işte. Kim bir an kırabiliyorum sandım.
Sahipli mi?
Kırıyorlar kırıyorlar Yücel.
Geldim. Bir tane daha kırdım.
İkisi de bana dalıyor.
O da yemiş, o da yemiş.
Kırıyor, diğerine git.
Koydu ki. Kırıyor oğlum, şeyleri kırıyor sadece.
Güzel, kır kırabildiğini. Haydi oğlum. Kırıyor mu?
Kırıyorum.
Ben bu elemanı tek attım burada, öldüreceğim. Öldü.
Beni alıyor.
Enç yedim. Enç yedi eleman. Güzel, çabuk gel. Çabuk. Güzel, çabuk S P'leri topla.
Adama vuruyorum.
Sen ne yapıyorsun orada?
V S'deyim adamla.
Çok iyi. Zaynek aşağıda. Atmıyorum aşağıya. Geldi. Ben S P'leri kırıyorum. Ananı s**eyim, aldık. Çabuk aşağı gel, vur bunu.
Hangisi sensin?
Koy amına. Haydi Yücel.
O da öldü, o da öldü. İşte bu.
<laughs>
Oğlum bu. At hepsini chest'e at.
Attım ben, attım. Birkaç tane kaybettik ya, olur o kadar.
At onları da at.
Ananı sik.
Altta biri var. Bizden mi bu?
Nerede lan?
Altta biri var, ciddi diyorum bu arada. T P atsana.
Fener'in orada mı?
Evet evet, T P at.
Kuvveti dağılaktan o.
Ben net isim gördüm bu arada orada. Onu mu öldürdün?
Kanka. Evet.
Kimdi o?
Kır kanka, denk gelirse direkt alırız.
Aldım.
Heh.
Attım sandığa.
Var geleyim ben alayım kanka, fakirim amına.
Güzel güzel.
Arkanda da bir tane sandık var.
Yok, sandık yok.
Bir şey olmaz ya. yirmi dakika sonra mı?
yirmi dakika hiç gelmeden burada.
Tamam şey gidelim. Eee,
Dur atarım ses. Kanka burası. Bir de geç geldim biliyor musun Emre? beş dakika falan. İnternetim falan gitti.
Ya sunucu gitme artık.
Şu an gidik değil.
Laglandı. Değil mi?
Emre sen öleceksin.
Adamsın. Benim internetim gitti gene amına koyayım. Bir... Bur
Oğlum bunun pingi var.
Giriyor galiba.
Bu ne?
Oğlum.
Sunucuda ping var sunucuda. Öldü. Amına
Hayır oğlum, adamda var,
Bekliyorum beyler.
kodumun malı.
bunda var.
Ne?
Başka biri yokmuş lan beyler. Claim'in içine bir baktım da.
Geliyor geliyor. Klima gidiyor. Koş. Tut onu amına.
Patladı patladı patladı. Öldü.
Öldü.
Kaskı alabilir miyim beyler?
Çıkabilir miyim artık? Ne oluyor?
Diğeri de geldi, diğeri de geldi.
Geleyim mi yardıma? Ben bundayım.
Yücel dövdü. Pot basamıyordu abi. Skos.
Öl öl öl. Ya kaçmasa.
Aa Diyaset, Diyaset gel gel gel.
Allah bir.
Biri diğer set, diğeri tam set.
Çıktı lan, oyundan çıktı.
Aa.
Diyaset mi?
He.
E ölür ki bu.
Sikerim ki ben bunu. Hız gücüm yok. Tut onu orada.
Kuvvet içiyorum, bekle ben.
Geldim. Pardon sen dalma oğlum o sette dur. Kanka ama bana vurmazsanız çok sevineceğim.
Kanka beni öldürdün.
Tamam at bir A T P.
Pardon kanka öldü gitti.
Tamam.
Aa patladı.